Miran? Umut?
Günaydın, dünyanın en güzel annesi. Umut'un kokusunu takip et, bizi bulacaksın.
Ne yapıyorsun acaba yine?
Bak şimdi ben oğluma klasik müzik açacağım. Bekle. Nasıl? Hoşuna gitti mi? He? Gitti mi hoşuna? Asiye süt taşları dökülmez değil mi?
Yok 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 hiçbir şey olmaz. Sıkı sıkı sardım ben onları. Reyyan Hanımcığıma afiyet bal şeker süt olsun inşallah.
İnşallah. İncirleri de koydunuz.
Koyduk, merak etmeyin. Ha, hoş da koydum iki tane.
Helal lan sana Lütfü. Bu da listede vardı.
Tazecik meyve suyu da sıktım. Şimdi şişeleyeceğim, bitti.
Güzel.
Hadi Lütfü bana yardım et.
Emrin olur.
Sus. Şişeyi getir.
Miran?
Meleğim günaydın.
Allah oğlum. Günaydın, ne yapıyorsun sen?
Ne yapalım? Piknik hazırlığı.
Korktum Miran, korktum. Nereden çıktı piknik?
Ne o yani, ailecek piknik yapamayacak mıyız?
Yok, konuşmadık ya ondan.
E ben de sürpriz olsun istedim. Biz hazırlık yaparken de oğluma klasik müzik dinletiyordum. Seni rahatsız etmedik değil mi?
Yok, rahatsız olmadım da. Erken değil mi biraz?
Yerken olsun canım. Ben okudum. Klasik müzik dinleyen bebekler daha sakin tabiatlı oluyorlarmış. Eh, bizim genlerimizi de düşününce.
Genler diyorsun. Biz de zaten klasik müzikle büyüdük.
Peki biz sakin tabiatlı mıyız? Hadi oyalanma sen de, hazırlan gel. Saat on oldu.
On mu oldu?
Evet.
Uyudum mu ben o kadar?
Uyudun. Sabaha kadar döndün durdun. Lütfü. Hadi sen de malzemeleri arabaya yerleştir.
Anam.
Sabaha karşı anca daldım. İyi misin sen meleğim?
Ne bileyim, öyle kötü rüyalar gördüm ya ondan herhalde. İyi gelir şimdi.
İyi hadi.
E hazırlanayım o zaman ben.
Hadi. Biz de oğlumuzla hava alalım biraz.
Dur, dur, dur. Üşütme, üşütme.
Üşütmeyiz annesi, merak etme.
Haydi Asiye. Gel bakalım gel. Biz de arabamıza gidelim mi? Süreceğim mi sen de büyüyünce he?
Vay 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 benim Umut Hazar'ım. Ha? Sen, sen babanla gezmeye mi gidiyorsun ha? Söyle bakayım.
Oy maşallah sana aslan parçası. Oy kurban olayım.
Vallahi öyle aslan kaplan demeyecekmişiz. Annesi kızıyor sonra.
Ha, Emir Büyüker'den yani.
Siz nereden? İfadeden mi?
Ha, savcı ifade verdi. Avukat dedi ki tutuklanıp cezaevine götürürler bunu.
Babaannem geldi mi?
Geldi. İfade verip çıktı.
Oğlum e, ben Ayşe'nin durumunu tuhaf buluyorum. Polisler kelepçeyi Füsun'a takıp götürdüklerinde yüzü gülüyordu. Vazgeçti dedim. Ama Füsun hapishaneye girdi, gene de korkuyorum. Sen babaanneni tanıyorsun ha? Tuhaf davranıyor, korkuyorum.
Vallahi o kadın burada olduğu sürece bize rahat yok. Yani ben de memnun değilim. Babamın katiliyle aynı havaysı olmaktan. Ben bir avukatla konuşayım da şu başka ile nakli için başvuru yapsın.
Çok iyi olur oğlum, çok iyi olur ha. Bir an önce bunu yap. Eğer işin yoksa geciktirmeyelim.
Miran, ben hallederim. Belli ki sizin bir programınız var. Tamam. Ben halledeceğim.
Amca, dede.
Kızım, sen iyi misin? Ne oldu böyle yüzün soluk gibi? Ha, hasta değilsin değil mi?
Yok halsizim biraz da. Pikniğe gidecekmişiz şimdi. Bakalım iyi gelir herhalde.
İyi olur kızım, iyi olur. Gidin. Temiz hava iyi gelir.
E haydi biz gidelim o zaman.
Hadi gidelim, hadi oğlum.
Hadi iyi eğlenceler size.
Ha baba Cihan ne oldu?
Ne olacak? İfademizi verdik geldik işte.
Ya ofis karısının akıbeti belli oldu mu, ne dediler?
E, tutuklanacak.
Oh çok şükür yarabbim. Allah'ım abim orada yattıkça sen o karıya gün yüzü gösterme inşallah.
Hı.
Cihan bizim gidip hemen Yaren'i almamız lazım. Artık orada kalması yakışık almaz.
Can, Handan haklı. Gidip getirin kızı. Ama sakin olacaksın ha. Seninle konuştuk bunları. Bak oğlum, senden başka dayanağım kalmadı benim ha. Bir de sen yıkma beni.
Merak etme baba.
Merak ediyorum. Kaşla göz arasında Ayşe'yle işbirliği yapıp Füsun'a tuzak kurdun. Miran zamanında ayarlayıp yetişmeseydi olacakları düşünemiyorum bile.
Haklısın. Miran da sen de haklısınız. Füsun'un cezasını yargıyla ilahi adalet verecek. Merak etme, tamam.
Tamam.
Haydi gidelim Cihan.
Ah Ayşe ah. Bir de sen dinlesen beni.
İntikam intikam diye hem kendini hem beni yakmasan. Oğlumuzun kemiklerini sızlatmasan toprağın altında.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.